Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde üç yıl önce lösemi teşhisi konulan dördüncü sınıf öğrencisi Asmin Koyuncu, tedavi olmak için okuldan ayrılmak zorunda kaldı. Bir süre tedavi gören Koyuncu, lösemiyi yenmeyi başardı. Tam üç yıl boyunca arkadaşlarından uzak bir şekilde evde eğitim gören Asmin, bugün yeniden okula döndü. Okula başladığı birinci sınıfta lösemi hastalığına yakalanan Asmin, arkadaşlarından, öğretmenlerinden ve okulundan uzak bir şekilde üç yıl boyunca evde tedavi görüyordu. Viranşehir Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda eğitim gören ve lösemiyi yenen Asmin, okuluna dönmek için sabırsızlanırken arkadaşları ve öğretmenleri tarafından ona sürpriz bir karşılanma töreni hazırlandı. Asmin, okulun ilk günü arkadaşları ve öğretmenleri tarafından okulun bahçesinde çiçek ve alkışlarla karşılandı. Ardından sınıfına geçen Asmin, burada da pasta sürpriziyle karşılandı. Asmin'in bu zorlu süreci başarıyla atlatıp yeniden okuluna kavuşması arkadaşlarına ve öğretmenlerine büyük bir moral ve umut kaynağı oldu. Karşılama töreninden içleri ısıtan güzel görüntüler drone'la havadan görüntülendi.